Evet, Oğul Sefa'yla bir gün safari keyfi yapıyoruz. Şu gördüğünüz yamaçlardan hangi lüks araba çıkar yani, bana paylaşıp durmayın o lüks arabalarınızı. Evet, gördüğünüz gibi babayla her yol bizim. <laughs> Diyor ki bırak gideyim ya. Yok oğlum, sakin sakin. Sakin gideceğiz. Gevenlerin arasından tıpış tıpış yürüyor. Ha Kırat. Ha Sefa. <laughs> Dağlarda bizim, ovalarda bizim Sefa. Boş ver ya. Devran bu devran Sefa ya. <laughs> Allah can sağlığı versin ya. Üç günlük dünya. Kadam dünyanın başına ya. Varsın namımız yürüsün. Varsın sefa sürelim ya. Vallahi. Evet, Oğul Sefa'yla güzel bir safari keyfi yapıyoruz. Ara ara da böyle dertleşiyoruz. Ne yapalım? Böyle burada yalnız, yalnız olunca kimse yok. O beni dinliyor, ben onu dinliyorum. Onun nefesi bana yetiyor, benim konuşmalarım. Ara ara da ona türkü söylüyorum. Aa, öyle gidiyor işte.